Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine etkinlik geldi. yedi gün sonra bu açılacak arkadaşlar. Bir de etkinlik yeni geldi. Onu da göstereyim. Yani paraşüt geldi bedavadan. Evet, burada bu paraşütten aldım. Bunu kullandım. Bitirdim bunu. Şimdi arkadaşlar sizi hatırlıyorsunuz mu? Bakın bunu. Şu motora binince havada uçuyorsunuz. İşte o geldi. Çok sevdim. Video abone olun ve Free Fire'da elmas harcama e, videosu çıkacak arkadaşlar. Ona da abone olun ve e, e, oda kuracağım. Kim gelirse yorumlarda oda kuracağım. E, kim kazanırsa ona Alok ve bir tane de Cristiano Ronaldo'nun kutusunu vereceğiz. Bu kadar arkadaşlar. Video geçelim hızlıca. Bir de arkadaşlar oyunun sesini kıstım çünkü çok kötü geliyor ve kapatıyorum yine de. Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık durumdayız. Arkadaşlar bu karakteri nasıl çıkarttım onu da ıı, zorladım bayağı da alt abi baksana herkes doluyor ya. Abi arkadaşlar bu silah çok arkama çok yakıştı ve çok güzel oldu. İnşallah siz de kanalımıza abone olun, like atarsanız İnşallah siz de Alok kazanacaksınız ve on T L çıktı. Böyle elmas kazanarak kendiniz şey edebiliyorsunuz. Bitti mi ya? üç tane mi kullandın abicim? Evet. Burada kimi? Abo. Yetişerim. Yetişerim. Ya on T L ya. Abi, abi kim var? Kim var? Kimler kurmuş? Yok, kimse kurmamış. Arkadaşlar videoda yine geçelim. Ya da geçmeyelim. Durumuna kanalıma abone olun ve like atana da yani e, istemeyenler de gelmesin de diyorum. Yani kanalıma abone olana bir kişiye alok vereceğim. Bir tane ama çok da fazla değil yani. Bakın bu arkadaşlar atlıyorsunuz. Aa, vallahi herkes arkadaşlar. Aa, elime şey geldi. Köpek balığının silahı. Evet, çok istediniz. Bu video iki yani çok da geçmesin de elli like ya on ya yirmi üç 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 otuz olsun yani. Baya fazla abone, abone de olun arkadaşlar. Alok kazanırsınız. Yalan etmiyorum arkadaşlar. Yalan ediyorsam gelmeyen kişi gelmesin. Biz yalan etmiyoruz kardeşim. Abi sen ne yaptın ya? Dur dur dur. Şunu mikrofonu kapatayım da bize ses gelmesin. Çünkü bir abi biz dedik ki ya arkadaşlar biz mi sürekli ya? Ana oyundan çıktık lan.
Biz mi yer değişiyoruz? Sen niye durdun? Evet. Şuna basarak mal. İnşallah patlamayız. Çok video istiyorsunuz. Kanalıma abone olun. Daha fazlası çılgınları çıksın. Abi bir iki saat uğraştığımız var. Abi basalım dedim. Abi bu ne? Abi çok kötü. Hemen şöyle basayım da dedim. Arabası kötü. Bize en kötü araç geldi arkadaşlar. Abi demeyin ya. Aracın bozduğun zamına koyayım ya. En kötü videomu... Anam. Yerleş... Anam anam anam. Lan lan atmayın. Abi çok kötü dönmüyor. Dönmüyor abi, dönmüyor. Vallahi dönmüyor. Birinci seviyeye ulaşıldı mı? Diyorum ki koltuk mu değiştik? Ana bu zaplati. Eh, yok sen kal orada. Biz buraya seni güzel ye- Anam anam anam. Adam diyor ki ne oluyor falan. <laughs> Abi nereye geldik harbiden arkadaşlar? Kötü sürüyorum değil mi? Yorumlara yazmayın ki arkadaşlar. Okey diyoruz. Benim silahım da çok güzel. Bakayım. Anam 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 anam. Anam tapa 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 tapa. Abi siktir ya. Ben öldüm. Arkadaşlar şuraya da geçelim. Hemen başladık arkadaşlar. <clears throat> Yine başladık. <clears throat> Anam boğazım kurudu. Yani e, yardım et. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Eğer e, Garena Free Fire'da Türkiye'nin maçını yapacağız. Kim yaparsa alıyor, kazanır. Yorumlara yazmayı da unutmayın. Abi ses yok. Ben e, sesini kapattım. Çok kötü geliyor ses. Bir kişi göreceğim de kimseler yok buralarda. Aşağı inelim. Lafı da hızlı uç ve hop. Boom. Abi çok kötü zıpladık ya. Hemen şuraya da geçiyorum. Evet arkadaşlar, video bu kadar dediğimde kapatacağım. Bekleyin arkadaşlar, gelmeden şöyle gezelim. Arkadaşlar video bu kadardı. Eğer videoyu sevdiyseniz kanalımıza abone olun. Fazla çekemiyorum. Gideceğim buradan. Hemen öyle bu kadar, kanalıma abone olun. Görüşmek üzere.